Rukiye Birge kapıyı çalınca başlıyor. Bu kapı kime açılıyor?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ünlülerden neyim eksik?
Diyorsun.
Benim de sevgilim oluversin. Ben hayatımı o kadar erteleyemem. Babamı resmen ben çöpten buldum. Ölüyordu. Eşşoğlu eşek sen bana hakkını helal et dedi. Ben sana ne yaptım ki dedi. Sanki benim çocuğum öldü, babam ölmedi. Sen gel de bir bana sor.
Gardırobunda da bebek kıyafetleri gördük.
Her şeyi karıştırma.
Bebek.
Tüylerim diken diken oluyor sana bunu söylerken. Dostum dediğin düşmana dönüşüyor. Düşmanın dediğin dosta dönüşüyor. Allah'ım onu öyle bir mutlu etsin ki beni aklına getiremesin. Kölen olurum. Bak kölen olurum.
Aa.
Ayaklarını da yıkarım, masaj yaparım kız. Ne olmuş yani?
Aha.
Aa, aslan gibi adam.
Aa.
Niye?
Videoya ufak bir ara veriyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, backstage tüm sürpriz görüntüler ve aynı zamanda ünlülerimizin hediyelerini kazanmak için katıl butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi videoya devam edelim. Selamlar herkese. Rukiye Birge kapıyı çalınca başlıyor. Bu haftaki konuğum selamlamasıyla, hanım hanımcılığıyla, hayatıyla ses getiren bir isim. Kime konuk olacağız sizce? Hadi gelin gidelim. Bakalım bu kapı kime açılıyor?
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu.
Ben geldim. Canım benim.
Ne haber canım?
İyiyim. Sen nasılsın? Çam sakızı çoban armağanı.
Ay niye zahmet ettin ya? Çok teşekkür ederim.
Okay, let's go.
Esra, bu nasıl bir masa?
Şifa olsun aşkım ya.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Sabah sabah zahmet verdik sana.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şu anda tabii akşam yayınlanacak ama biz biraz erken geldik.
Ben misafiri severim. Çok severim. Hiç zor gelmiyor bana. Toplam bir saatte bunun gibi iki tane masa hazırlayabilirim.
Tam bir gençliğe mi denk geldik biz yani? Tam bir ev hanımı, the kadın.
Tam bir ev hanımı, kadın kadın.
Kadın kadın.
<laughs> Aynen.
Allah çok güzel görünüyor. Hele ben mıhlamaya biliyorsun yatıya giderim.
Evet biliyorum. Senin bir tarafında galiba Karadeniz'de değil mi?
Bayılırım. O yüzden yaptım. Evet evet.
O yüzden art.
Artvinliyiz biz. Hem Karadeniz hem Doğu Karadeniz yani işte Gürcü kökeni hepsi var.
Aynen dedim. Sen bir not ver bakalım. Yapabilmiş miyim?
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım.
Çok güzel olmuş, biliyorsun bunu.
<laughs> Tarif Instagram'da. <laughs>
Harikaymış vallahi, süper olmuş.
Şifa olsun aşkım, sağ olasın.
Eline sağlık. Başlayalım birazcık hoş sohbetimize o zaman.
Başlayalım bakalım bilgi alışverişine. <laughs>
Çok bilgi alışverişi yapmayacağız. Biz biraz seni kurcalamayı istiyoruz bu sefer.
Tamam.
Nasıl tanıştın Tuğrul Bey'le?
Sevgilim oluversin ya. Herkesin sevgilisi oluyor ya. Benim de sevgilim oluversin canım.
Ne bu ünlüler de sevgili oluyor diyorsun.
Ünlü kız, benim ünlülerden neyim eksik? Benim de sevgilim oluversin.
Olay olay olay.
<laughs> Aynen öyle. Sevgilim diyelim.
<laughs> Ay çok iyi ya.
Aynen öyle, yapacak bir şey yok aşkım yani.
Peki gerçekten nasıl tanıştın? Diyorum ya çok fazla söylenen şey var çünkü.
Şöyle bir şey.
Hani bunları merak ediyorlar.
Aynı semtteydik. Aynı semtteydik. Bir siyasi bir parti, ismini vermeyeyim.
Hı hı.
Siyasi bir partide ben Halkla İlişkiler Birim Başkanıyım. O Seçim İşleri Birim Başkanı. Öyle birbirimizi tanıdık. Sonra işte tabii ondan çok çok yıllar sonra tabii ki ilişkimiz başladı. Ondan sonra ama yani uzun yıllar Tuğrul Bey bana aşık oldu.
Hmm.
Evet. Tamamen bir aşk evliliği. Başka ne var ki kız? Mahvoldum, rezil oldum.
A, doğru.
Başka ne var?
Çok fazla şey söylendi.
Ben bu kadar yani bu kadar sevgi olmasa zaten o kadar yıprandım ki şimdi güle güle anlatıyorum ama sen gel de bir bana sor.
Bana bak, ne çekti bunlar be?
İki çocuğun var.
Onlar benim ilk eşimden.
Rabia, Orhan.
Rabia Orhan ilk eşimden.
Tamam, Tuğrul Bey'den değil.
Kesinlikle.
Tuğrul Bey'in çocukları kendi annesinde.
3 tane çocukları var. Kendi annesinde kalıyorlar. Kendi aile. Ama maddi olarak geçimleri Tuğrul Bey'de.
Ha, tamam, Tuğrul Bey onlara mağdur etmiyor diyorsun, bakıyor diyorsun.
Kesinlikle. Tabii çünkü benim her şeyim Tuğrul Bey'den daha iyi şartlarım.
Vay, burada diyorsun, bu ilişkide zengin benim mi diyorsun?
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ay, yok, Esra öyle demeyelim de Allah insana gönül zenginliği versin. Ama ben ihtiyacım yok. Arabamı alırken sigortasını bile ona yaptırmadım ki yarın bir gün yemin ederken başım ağrımasın diye.
<laughs> Aa,
Anladın mı? O kadar diyorum sana.
çok ince düşünmüşsün.
Çok ince düşünüyorum ki yarın bir gün hani biri bana yemin ettirirse edebileyim diye.
Ay, çok ince düşünmüşsün.
Hani sigorta...
Yani parasını yedim mi mevzusundan mı bahsediyorsun?
Heh, anladın mı? Hani sigortasını, kaskosunu bile kendim yaptım.
Oğlumla ilgili birkaç soru sormak istiyorum.
Sonra çok aşırı.
Çok seviyorlar Orhan'ı. Acayip. Sosyal medyada çok seviliyor.
Ama çocuğum çok tatlı. Bak Allah'ım herkese öyle bir evlat nasip etsin.
Evet. Evet, ben de tanıştım gerçekten.
Aha.
Çok beyefendi bir çocuk.
Çok çok gerçekten huzurlu bir evlat.
Birkaç şey söylemişsin, iddialı sözler böyle.
<laughs> Ne?
Açık gelin istemiyorum, hafız gelin alacağım.
Ay. <laughs> Ya şöyle bir şey hani birazcık hani
Oğluna şey böyle. Eyvah eyvah, sen nasıl evlendireceğim bu çocuğu?
kaynana modundayım, tamam mı? Ha, tabii ki ya o şaka bir yana öyle diyorum, tabii ki kendim kapalı, benim ailem kapalı olduğu için gönlüm kapalıyı ister. Ama çocuğum bana, çocuğum anne ben bunu seviyorum dediği takdirde bak dualarım ondan yana, bak şurada iki hemen saptırmasınlar. Dualarım kapalı gelinden yana. Hakkıyla hafızlık yapandan yana. Hakkıyla hocalık, ben ne hafızlar gördüm ne hocalar gördüm. Hani bunu da tenzih ediyorum.
Hı hı.
Ama çocuğum bana yurt dışından bile Müslüman olmayan bir gelin getirdiği zaman anne ben bunu çok seviyorum dediği zaman baş tacımdır. Anladın mı? Bak burada ama gönlüm bunu ister. Dualarım bundan yana.
Anladım.
Ama öbür tarafta da benim çocuğumun mutluluğu önemli.
Loser gelin istemiyorum demişsin.
İstemiyorum.
Aa, bacım sen?
Asla. Aa, olsun aşkım. Olduk.
Ben yaparım, o yapmasın.
Yok, biz olduk bir kere ama gerek yok ki.
<laughs> Neden?
Kaç para kazanıyor influencerlar? Veririm bir tane gelinime, takarım bir tane anahtar son model. Bir de al bu kirayı kullan derim. Ne gerek var aşkım ya?
Vay. Kaynana gibi kaynana.
Kaynana kaç para maaş alacak? Kaç para? Al derim ben sana. Gönlüme göre olursa al şu evin kirasını derim. Al ben sana bir araba vereyim derim.
<laughs> Otur evinde çocuğumu mutlu et <laughs> diyor.
Otur evinde güzelce bana çocuk torun doğur. Onları hakkıyla yetiştir. Kız influencerların elinden telefon düşmüyor. Bakma benim çocuklarım 19 yaşında, 16 yaşında ben yeni influencer oldum.
Doğru. Küçükken çok zor.
Küçükken çok zor. Bunu en iyisi bilen sensin.
Evet.
Ne kadar zorlanıyor insan.
Bir tatil yaptık. Benim neler çektiğimi gördü.
Burnumuz, ay yemin ederim çocuktan nefret ettim.
<laughs> Sağ ol bacım.
Ömrüm böyle. Ama bir de sen tam annesin. Böyle.
Evet ben.
Ye kızım, ye kızım ağzında.
Evet.
Ye kızım böyle.
Böyle sürekli bir de Esra, en çok söylenen şeylerden bir tanesi bu. Senin eğitimin, ne mezunusun, ne iş yaptın, bu zamana kadar nereden gelir elde ettin, bu mevzu. Bunu bir gerçekten öğrenmek istiyorum.
Şimdi tam detaylarıyla anlatayım. Şimdi şöyle bir şey. Yaklaşık 300'e yakın daire yaptım. Hatta eski ajandalarım duruyor, şu çekmecede gösterebilirim. Fiyatlar nasılkenden. Yani 300'e yakın daire yaptım. Geçen saydım 90-100 tane de dükkan yaptım. Zeytinburnu'nda Telsiz Mahallesi diye bir yer var. Çocukçular vardı, kıyafetçiler. Bir caddede 10 dükkan varsa 5'ini ben yapmıştım o dönem.
Yaptım derken?
Tadilat ve dekorasyon.
Ha, tadilat yapıyorsun, evet.
Tadilat ve dekorasyon A'dan Z'ye bir kod firmasında, ünlü bir kod firmasında, yani Türkiye'de de dünyada da bir numara olan bir kod firmasında 5,5 yıl, oradan hala sigortam da var, o da belgeli, model dikimci olarak çalıştım oradan. Oradan sonra çıktım. Modelistik diplomalarım, stilistik diplomalarım, bilgisayar programcılık hepsine o esnada ustalarım dedi ki senin ilerin var. Ben hem çalıştım hem okumaya devam ettim. Sertifikalarımı, belgelerimi aldım. Hepsini de hazırladım. Size de gösterebilirim onları da.
Mimarlık var mı?
Şöyle bir şey, mimarlığı bitirmedim. Ben üniversite henüz okuyorum.
Ezan okunuyor aynen.
Ezan okunuyor.
Sonra devam edelim.
Mola verelim, sonra devam edelim.
Biraz ara verelim. Biraz bir şeyler yiyelim o zaman.
Hadi o esnada bir şeyler yiyelim.
Nasıl yaptın bunu?
Çok güzel bak, biber. İçine...
Yani şimdi biberi önce közlüyor musun, birlikte mi?
Yok, hayır hayır. Böyle bir tane teflon tavaya koydum.
Tamam, normal çiğden. Hı.
İstersen şeyde airfryer'e de koyabilirsin. İçine kaşar peyniri koydum. Domates koydum. Azıcık da tuz attım. Böyle çok az yağda, saf zeytinyağında, bak bakayım beğenince, saf zeytinyağında böyle kızartır gibi böyle.
Sonra? Ay çok güzel görünüyor.
Bak bakayım tadına.
Çok rahat bir şey bak. Hazırlıyorsun.
Çok güzelmiş. Bir de çok şık da duruyor.
Ha, çok rahat bir de güzel bir şey. Kolay da bir şey.
Ben de çok severim. Oo.
Öyle az değil. Kaç daire yaptım. Öyle aldı yürüdü. Benimkini de yap, onunkini de yap derken
Sosyal medyada birkaç kişinin de yapmışsın galiba.
yaptım. Çok bayağı bir fenomen arkadaşlarımın evini yaptım.
Birkaç fenomenin evini de yapmışsın. Kimlerin yaptın? İsim verebilir misin?
Vereyim mi?
Verebilirsin tabii.
Özlem Özün yaptım. Burcu Göçmen'in yaptım. Esengül Yaşar'ın yaptım. Sonra öbürkülere de aslında öbürkülere de yapma, her şeyinde karton piyerde ararlar görüntülü. Abla bu çıta buraya nasıl oluyor? Abla bu mobilya buraya nasıl oluyor? Hepsine de aslında hemen hemen birçoğuna da fikir veriyorum. Hala devam ediyor.
Destek oluyorum yani herkese diyorsun.
Kesinlikle destek oluyorum.
O zaman dop dolu, yıllarca donanımlı, dop dolu bir kadın var karşımızda. İş kadını var, öyle mi?
Aynen. Hem de nasıl bir iş kadını, hem de ne yorulmuş bir iş kadını.
İşkolik.
Biliyor musun bu kadar yorulduğum halde neler neler söylendi.
Hmm.
Her şeyimi kendim kazandım. Babama bile kendim baktım.
Ya.
Bak benim babamla annem küçük yaşta ayrılıyorlar. Bizi terk edip gidiyor. 15 yıl gelmedi, bizim hayatımızda yoktu. Babamı resmen ben çöpten buldum. Ölüyordu.
Oh.
Evet. Abimi aradılar. Babanız ölüyor diye. Annem dedi ki ben kabul etmem. Beni üç çocukla bırakıp gitti. Abim annemin yanında oturuyor. Kız kardeşim üniversite okuyor. Babam benim yanıma geldi. 15 yıl babama çocuğum gibi baktım.
Ya.
Bir sene oldu.
Ya.
Bir sene oldu babamı kaybettim.
Ah, başın sağ olsun.
Resmen çocuğum aslında sanki benim çocuğum öldü, babam ölmedi.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Tuğrul Bey'le evliliğimizi ne diyorsun?
Baba rızası da almışsın ama. Duasını aldın.
Babama dedim ki, baba dedim, ben dedim biriyle evleneceğim dedim, biriyle tanıştım dedim. Babam böyle yaptı. Kızım sen yanlış asla yapmazsın dedi.
Ya.
Benden onay almana gerek yok dedi.
Ay canım benim.
Son babama dedim ki bana hakkını helal et baba dedim. Ölüyor artık, son nefes veriyor. Bana böyle yaptı. Eşşoğlu eşek sen bana hakkını helal et dedi. Ben sana ne yaptım ki dedi. Sen bana hem babalık yaptın hem annelik yaptın dedi. 15 yıl çocuğum gibi babam yanımdaydı. İki kere verem geçirdi. İki kere tüberküloz geçirdi.
Oh.
Doktorlar dedi ki ölür dedi. Böyle ciğerlerinden her gün 1,5 kilo su çıktı. Doktor dedi ki bu yaşamaz dedi. Ben babamı yaşatmak için ne hocalar kaldı, ne kurslar kaldı, ne ballar, ne polenler. Bebeğim gibi baktım ona. Çok uzun yıllarda yaşattım. 40 kiloydu babam benim yanıma geldiğinde. Kucağında alıp getirebiliyordun ileriye geriye.
Böyle yani hani daha da böyle hani parkta bulmuşlar, bitlenmişti düşün yani, her yeri bit içindeydi, kimliği yoktu.
Hayırlı evlat olmuş.
Kimliği yoktu.
Nasıl bulundu?
Bir tane Hasan Baba diye bir adam var, lakabı Hasan Baba. O abimi arıyor. Diyor ki babanız ölüyor burada diyor. Babamın başında birisi almış. Bir tane petivör bisküvi var. Bir tane de süt var. Birisi demek ki hayırsever biri almış. Tabii bizi terk edip yıllarca gitti ama çok biz durumumuz iyiydi. Bir tane son model marka arabamız, kamyonlarımız, demir dükkanlarımız, durumumuz iyiydi. Ama bizi terk edip birden gitti yani. Başka bir dönem ülkeye Ruslar girdi. Bilir misiniz, biz küçüktük, Ruslar girdi. Babam da onlara kapıldı. Bizi bırakıp gitti. Annem güçlü kadındı elhamdülillah. Hepimizi toparladı. Hiç kimseye ihtiyaç duymadan annem Cerrahpaşa Hastanesi'nde hasta bakıcı olarak emekli oldu.
Sen annene benziyorsun o zaman.
Evet, hepimize de birer tane daire aldı. Bak, hasta bakıcı ama 4'ten sonra doktorların evlerini temizliyordu. Ondan sonra böyle gömleklerini, kıyafetlerini, böyle hani Şerife teyzesiydi hastanenin. O şekilde elhamdülillah bize baktı, büyüttü, muhtaç etmedi. Annem hatta babam bana geldiğinde dedi ki alma şunu eve dedi. Bize çok eziyet etti dedi. Bizi terk edip gitti. Anne dedim sen gelme bu eve. Benim babamın bana ihtiyacı var. Ama senin evin var, maaşın var, her şeyin var. Çünkü annem babamı ben seçmedim. O yüzden ona bakmakla yükümlü olduğumu düşünüyorum. Çünkü benim dinim bunu emrediyor.
Yalnız farkında mısın? Genelde böyle ailesine sırt dönen, zamanında işte zulüm yapan herkes eninde sonunda ailesine muhtaç oluyor.
Hadi bizim muhabbet bitmiyor.
Evet, biraz aynen biraz da üzüldün.
Kahvaltımızı yapalım, kahvede devam ederiz. Hadi soğudu her şey aynen.
Ara vermiş olalım, biraz yemeğimizi yiyelim, sonra evimizi gezelim biraz.
Evimize biraz evimize gel.
Evi gezelim.
Evet, çok büyük bir ev yok kız. Senin gittiğin fenomenler villalar gibi değil.
<laughs> Olsun olsun, biz gezelim.
<laughs> Elhamdülillah diyelim.
Dur bakalım neler var, ıncık cıncık nerelerde neler var.
Ay çok karıştırma kız.
Evet, karıştıracağım.
<laughs> Şöyle.
Yatak odası.
Yatak odamız burası.
Ferahmış.
Güzel, ferah.
Esra. Şaka yapıyorsun.
Ne oldu?
Şu iki tane rafı, yani şeyi, askıyı adama verdin, koca dolabı kendin mi aldın?
Kız yok kız, bununla kaç tane böyle var. Bu sadece anlık giydikleri.
Anlık.
Günde iki tane gömlek giyiyor benim eşim, ağır ceza avukatı. Bir de ister istemez biraz toplu, çok da terliyor. Arabaya bir tane yedek alıyor, bir tane sabahtan giyiyor.
Bunlar günlükleri mi yani?
Tabii. Bunlar günlükleri. Daha dolaplar dolu aşkım. Daha portmanto var. O koca dolap da onun.
Aa, sanatçı gibi.
Sanatçı gibi bak böyle. Bak.
Esra? Bir dakika, bu ne?
Rukiye.
Bu ne kız?
Saçmalama. Saçma. Onlar da küçük adamın.
Nasıl yani?
<laughs> Ay karıştırma o kadarını.
Ya saçmalıyorsun.
Büyü bozulmasın aşkım.
Saçmalıyorsun.
Teyze seni. <laughs>
Saçmalıyorsun.
Saçmalıyorsun.
Öyle şans getirsin diye aldık. Hiçbir şey yok.
Hadi oradan.
Evet. Büyük adam ve küçük adamın eşyaları.
Gerçekten mi?
<laughs> İnanma aşkım.
İnanmıyorum çok buna ama inanmadım ama.
Baby shower'da çağırdım.
Kurcalasam mı ne yapsam ne çıkacak?
Elle, elle aşkım, fazla karıştırma. Ben sana dedim ama çok karıştırma dedim.
Ama karıştı.
Ama yine karıştırıyorum bak.
Aa, olmaz öyle. Aa, inanmıyorum.
<laughs>
Yakında şey var, düğünümüz var. <laughs> Hadi bakalım.
Teyzesi çeyrekte çıktı fiyatı.
<laughs> Ay o da çeyrek sana kurban olsun.
<laughs>
Saçmalama. Sen doğru bak ne çeyrekler takarım. Baby shower yaparız.
Ama bir iki olunca nasıl oluyor?
Kız ay çok güzel olur.
İki tane olunca?
E olsun, ne yapalım, yarım oluyor.
<laughs>
<laughs> Yarım altına dönüyor olay.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet.
Ay şaka. Var mı bir şey bak?
Ha?
Haber verelim yani herkese, söyleyelim.
Dur aşkım. Şeyde cinsiyet partisine çağırırız.
Aa!
<laughs> Hayır.
Olay olay olay. Gezelim bakalım başka şeyler çıkacak mı?
Hadi. Oğlumun odası. Meşhur Orhan'ın odası.
Ay bir erkeğe göre ne kadar düzenli bir oda, bakar mısın?
Sen bir de sabah görseydin.
Tertemiz, misler gibi.
Her gün temizliyorum burayı. Her gün. Her gün.
Nasıl yani? Dağınık mı normalde?
Her gün.
Ay şu fotoğraflara bakın.
Bak. Bak aşkım bak. Bak. Bak kızımın güzelliğine. Bak. Teyzesi.
Annen mi?
Annem.
Baba.
Yok bu dedesi. Rabiş'in dedesi. Bak Rize'de Rabiş. Babası Rizeli Rabiş'in. Bak burada kızıma küçükkenden iş yaptırıyorum.
Ay çok tatlı ya. Şuna bak maşallah.
Bal bal.
Yavrum benim. Temizliğinle meşhursun bacım. Bakar mısın? Erkek odası da bu kadar temiz, düzenli. Aa! Fare mi o? Kız o ne?
O ne?
Bir şey geçti.
Bak.
Vallahi bir şey geçti.
Şaşırmayın.
Şaka yapıyorsun.
Saçmalama. Bak bir oyun yapıyorsunuz. O ne kız?
Hayır gerçekten fare geçti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kız ben bakamam. Kaldım mı?
Kız benim ömrüm boyunca evimde siz mi getirdiniz çantanızda?
Ay. Saçmalama, fareyi nasıl getireyim ben?
Hiç belli olmaz. Sen de fenomensin. Ben bu fenomenlere güvenmiyorum artık.
Bana da mı Esra? Seni Allah kahretmesin.
Yani ne korkuyorum aşkım.
Seni Allah kahretmesin. Bak burada kaldım ben.
Artık korkuyorum fare.
Kalk, fare vardı.
Yani bak adıma neler söylediler.
Fare geçti.
Bir de fareli kadın çıktı. Ha?
E o kadar temizliğinle meşhursun, gördük temizliğini. Aa.
Rukiye. Sen de bir fenomensin.
Olabilir aşkım.
Aşkım sen de tam milyonluğu hak ediyorsun. <laughs> Sen milyonluk bir fenomensin.
Her şeyde bir emek var.
Evet aşkım. Evet tahmin et.
Ama bak senin evinin dekorunu tamamlayacağını düşünüyorum.
Ay koltuklarıma da uyuyor aşkım.
Güzel yakıştı değil mi? Oğluna hediyemiz olsun, odasına biblo.
Ne hangi ara bunu attın? Helal olsun, hiç anlamadım. Aynen ne ara bunu attın?
Ama çok güzel değil mi?
Ay
Ay bismillah, vallahi yapmasına bile elleyemiyorum.
bir fareli teyzeliğim yoktu, o da oldu.
Ha, hadi bakalım.
Ha, her şey vardı, bir de bu oldu.
Ha, iyi hadi bakalım.
Tamam aşkım.
Temizliğinle bütünleşmiş ol.
Ama aşkım nasıl temizim?
Çok temizsin. Tertemiz gerçekten.
Aynen.
Pırıl pırıl. Evin her yeri pırıl pırıl.
Aynen aşkım, çok seviyorum. Bildiğin gibi değil.
Temiz olmayınca da
Yalnız hiç de yemedi ha. Böyle ben o kadar çığlık attım, hayır imkansız diyor. Kendine de o kadar güveniyor yani.
o kadar eminim ki, o kadar eminim ki.
Vallahi kendine de güveniyor.
Çünkü canım çıktı.
Tütsüyü de yaktık Esra'cığım.
Nazarlar, gözler gitsin aşkım.
Nasıl güzel geliyor şu anda bize.
Mis gibi. Çok severim. Bana huzur verir.
Ben de çok severim.
Güzel de enerjisi var. Tavsiye de ederim.
Kötü enerjiler gitsin.
Gitsin aşkım. Güzel enerjileri alalım.
Devam edelim. Birazcık sıkıştıracağım seni, hadi bakalım.
Aynen.
Ortamlarda çok böyle hani fenomen toplantılarında, ünlü toplantılarında çok görmüyorum.
Enerjimi emiyor o ortamlar benim.
Gerçekten mi?
Enerjimi emiyor. İyi gelmiyor bana. Çünkü neyi görüyorsun biliyor musun? Şimdi 100 binlik bir kişi var ya da 50 binlik bir kişi var. Ama çok kaliteli. Böyle mütevazi, asil asil hanımefendi. Oradan 1 milyon, 2 milyonluk bir kişi var. Ama 5 para etmez. Rezil mi rezil. Tamam mı? Her şey var.
Gerçekten.
Her şey var.
<laughs> Duygularıma tercüman oldu şu an.
Ama ne oluyor biliyor musun? O 50 bin, 100 bin hoş geldin bile denmiyor.
Ya.
Yüzüne bakılmıyor. Ama öbürkü gelince hurra! Böyle bir şey. Hani ben bunları bizzat yaşadım, gördüm. Mesela şimdi benim atıyorum etkileşimim iyi, hesabım iyi diye herkes Esra abla, Esra Kaymakçıoğlu gelmiş, Esra Kaymakçıoğlu gelmiş falan. Ondan sonra daha önce böyle 30-40 binken böyle kenarda yesem mi yemesem mi? Ya bunun gibi görüyorum. Şimdi ben de ne yapıyorum biliyor musun? Onlara inat. Nerede bir düşük hesaplı var? Elimden gelen bütün desteği yapıyorum.
Ay.
Bak şöyle video çekersen böyle olur kardeşim. Böyle yaparsan böyle olur. Bu yolda gidersen böyle olur. Bir de mümkün olduğu kadar sosyal medyadan olana sır vermeyeceksin.
Hmm.
Bir diyor ki dostun anında düşmana dönüşebileceği bir mecra burası. Bak öyle bir mecra ki dostun anında, bak tüylerim diken diken oluyor sana bunu söylerken. Dostum dediğin düşmana dönüşüyor. Düşmanın dediğin dosta dönüşüyor. Çok kötü bir...
Çok değişik ama akşamleyin selamlaşıyorsun, ertesi gün bir bakıyorsun ne takipleşiyor, ne kılıyor, ne bir şey yani.
Yani yapacak bir şey yok.
Değişik. Halden hale gidiyor.
Sen yolundan şaşmayacaksın. Yapacak bir şey yok. Onu da öyle kabul edeceksin. Bu böyle.
Az önce bir lavaboya koştun sen.
<laughs> Benim çok yedim birazcık.
Ne oldu?
Diyette yapıyorum ya.
Bir şey yok yani.
Yok yok, daha yok.
Eminsin.
<laughs> Şu anda benim.
Ama bak gardırobunda da bebek kıyafetleri gördük.
Her şeyi karıştırma.
Bebek.
<laughs> Her şeyi karıştırma.
Bebek mi geliyor? Ama söyle bize.
Ay yok.
Olmaz böyle, saklanmaz.
<laughs> Olmaz olmaz.
Bebek düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Ben düşünmüyorum.
Aa, gerçekten mi?
Tuğrul Bey düşünüyor. Vallahi o çok istiyor ya.
Onun normalde 3 tane çocuğu var değil mi?
3 tane çocuğu var ama çok çocuk seviyor.
Senin de 2 tane var. Gerçekten.
Aynen.
Ay Esra, vallahi benim bu saatten sonra <laughs> kaldırmıyor kafam.
Benim şöyle bir şey, ben çocukları çok severim. Bir de bir şekilde ben bakalım, enerjim fazla aşkım. Ben ona biliyorsun gördüğün kadarıyla.
Evet, maşallahım var. Gece ne zaman yazsam kadın online. Sabah yazıyorum online. Bana diyor ki sen hiç uyumuyor musun?
6'da kalktı.
Dedim ki asıl sen uyumuyor musun?
Ve 6'da kalktım. Tuğrul Bey'in duruşması vardı bugün. Yolcu ettim.
Çok az uyuyorsun.
Çok az. Namazdan sonra uyumamaya çalışıyorum. Çünkü o vakitler çok bereketli.
Evet, doğru.
10'a 11'e kadar milletin akşama kadar sürünerek yaptığı işi ben bitiriyorum. Ondan sonra çekirdek çitliyorum bacım.
İster istemez bir soru işareti oluyor. Tuğrul Bey mi çok kazanıyor sen mi?
Sana ne lan karı, sana ne?
Ha, yani şimdi burada Tuğrul Bey bana kızacak ama ben Tuğrul Bey'in 2-3 katı kazanıyorum.
Oo diyorsun.
Yani Allah'ıma binlerce şükürler olsun.
Allah daha çok versin.
Ama şöyle bir şey, yani malım, param, arabam, kocama feda olsun.
Wow, bakar mısın?
Aynen öyle. Hiç öyle ayrı gayrımız yok bu arada. Ben paramı bilmem. Tuğrul Bey bilir.
Evlenirken adama hediye al bari.
Banka şif alacağım Porsche.
Araba mı? Hı. Bu kadar tantana araba için mi? Ya yazıklar olsun sana, 2 saattir burada beynimiz şişti ya. O zaman bu ekip komplo, benim yeni galeriye gidiyoruz. Hepinize araba alacağım.
Aa, gerçekten.
Evet, evet, evet aşkım alacağım. Şimdi şöyle bir şey. Ben paramı, şifrelerimi bilmem, banka şifrelerini.
Yeni trend çıkartırsın vallahi.
Aynen.
Kocama düğün hediyesi Porsche aldım.
Kız herkes telefon alıyor. Koca kendileri alıyorlar, kocaları almış gibi gösteriyorlar.
Evet, evet, evet.
Ben öyle, gerçekten ben alacağım, kocama hediye edeceğim. Şimdi 2 tane 17 alacağım, bir kendime bir kocama.
Farklılık yapacağım diyorsun.
Farklılık yapacağım ama bizimki gerçek bu. Ben gerçeği yansıttığım için zaten takipçim beni çok seviyor.
Doğru.
Aynen öyle. İnşallah nasip olursa da bir güzel Tuğrul Bey eskiden vazgeçemiyor. Niğdelilerde bu böyle bir şey, tamam mı? Eskileri seviyor. Mesela yeniliğe çok açık değil. Ben hep diyorum ya, biraz önce de dedim, enerji. Ben, Müslüman her şeyin en güzeline layık.
Evet.
İsteyeceksin kardeşim. Allah'ın hazinesi bol. Verirse çok şükür. Vermezse elhamdülillah. 40 yaşında aşkı bulmuşum kız.
Bir şey soracağım. Aa, aa, olay.
Deli misin sen? Aynen 40 yaşında.
Adama Porsche'lar feda olsun. Hadi bakalım.
<laughs> Aynen. Ay şunun da Allah cezasını versin şu telefonunda. Tuğrul niye bu kadar ısrarla arıyorsun aşkım? Dost var, düşman var. 2 video çekiyoruz şimdilik.
Bak ne diyor? Senin benden başka ne videon var ne misafirin var.
Aa, çok iyi.
Aşkım sen bir numarasın.
Tam da az önce bundan bahsediyorduk bak.
<laughs> Seni çok seviyorum. Kölen olurum. Bak kölen olurum.
Aa, aa. Adam, bu şimdi ayaklarını da suyla yıkıyordur ha.
Aşkım tamam, bir dahakine tak diye açacağım. Ayaklarını da yıkarım, masaj yaparım kız. Ne olmuş yani?
Aha.
Aa, aslan gibi adam.
Aa.
Niye? Yok. <laughs> Bak videosunu atarım ha. <laughs> Hadi öptüm aşkım, hayırlı işler.
Çok iyi.
<laughs>
Ki bize takipçilerim için ne vereceksin?
Takipte ne istiyorsun aşkım?
Kanala abone olanlar için senden bir o zaman elbise isteyelim.
Bir tane al, bir tane, iki tane al, bunları hiç giymedim ben.
Aa, bunu mu vereceksin?
Al aşkım, al.
Aa, etiketli bir de. Bakın.
Hepsi etiket. Ben sevmem giyilmiş kıyafeti.
Oo Esra'cığım bu çok güzel ama bakar mısın?
Bak bunu da verebilirsin. Bu da ipek aşkım, ithal.
Arkadaşlar.
Al aşkım, al. İstersen bunu da ver.
Ay aşkım dur.
Sıfır. Al.
Kadının eli bol. Eli bol kadının bak.
Aynen.
Bunu verdi bir takipçimize, bu gidecek. Kanala abone olan bir takipçimize.
Hiç giymedim. Bak daha etiketi üstünde aşkım hepsini.
Evet, etiketi var.
Onlar da sıfır.
Hiç kullanılmamış kıyafetler.
Çünkü giyilmiş istemiyorum ben.
Şu ithal. Ay ipek mi bu?
Evet. Şu ipek.
İpek saten bu.
Ha, İpek saten.
Evet, bakar mısınız?
Çok güzeldir.
Çok güzel. Kemerini düşürdüm. Bir de 3 tane hediyemiz olmuş oldu.
Abaya. Bak.
Aa, abaya da çok güzel.
O da çok güzel Dubai sateni.
Şuna bakın.
Bak şalı da var.
Ay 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 ay, sana da abaya çok yakışıyor. Ay konuşamadım. Sana da abaya çok yakışıyor. Çok taşıyorsun böyle boylu postlusun ya, çok güzel oluyor.
Sana da çok güzel yakışıyor. Aynen.
Peki bir de kırmızı halımız var bizim.
<laughs> Oo.
Seni kırmızı halıda yürüteceğiz. Bize o zaman gidiyoruz biz. Kırmızı halımızda bekliyoruz. Ne giyip geleceksin bir bakalım. Esra Kaymakçıoğlu geliyor. Wow. Bakar mısın şuna? Harikasın. Şalın da çok iyiymiş.
Çok teşekkür ederim.
Tesettür uygun, çok güzel ayarlamışsın gerçekten.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Karşımıza şahane çıkmışsın.
Aşkımsın, teşekkür ederim.
Ve arkadaşlar burayla da sonlandırmış olalım. Esra'mız 3 tane hediye verdi bizler için. Kanala abone olan, katılan herkes bunu hak kazanmış olacak. Bakalım kimler kazanacak. Esra'cığım çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şu hatunun güzelliğine bakın. Çok güzel oldu.
Allah razı olsun. Çok teşekkür. Biraz zayıfladım ya, havaya da giriyorum.
Aa, çok güzel oldu. Vallahi çok güzel olmuşsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ ol bir tanem.